Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar arkadaşlarımla asansör Naturel asansör oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Sizden dokuz like ve ay yedi like istiyorum arkadaşlar. Arkadaşım da abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyor arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan arkadaşlar videomuza başlayalım. İyi seyirler. Gelin. Arkadaşlarım gitti. Ya. Resetleyeceğim kendimi arkadaşlar. Arkadaşlar. Ah geldiler. Hadi lan. Arkadaşlar ha. Oyuna girdik. Oyunumuz böyle arkadaşlar. Ee, bu bu yani böyle değişik katlar var arkadaşlar. Onlarda bazen tehlikeli şeyler olabiliyor. Onlardan böyle bir oyun yapmışlar. Yani arkadaşlar eğlenceli bir oyun. Tercih ederim. Güzel yani arkadaşlar. Boş zamanımda oynarım yani arkadaşlar. Güzel bir oyun. Ben de size tercih ederim arkadaşlar. Güzel. Arkadaşım Akif dondu. <gasps> Allah. Arkadaşlar öldürüyordu bu arkadaşlar. Öldürüyordu. Akif kaç. Kaç. Akif kaç. Akif. Akif. Kaç. Ben sen de neymişsin lan? Hadi gel. Hadi gel. Hadi lan. Allah. Arkadaşlar evet. Çatır çutur sesleri için özür dilerim. Ne bir şey yapıyorlar. Kapı sesi için de özür dilerim. Duyduysanız bilmiyorum da. Aşağıdaki kapıda bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Ee, şimdi hadi. Ya of arkadaşlar, daha sekiz saniye mi ne var? Senin kafana çıkarım ha. Beni sinirlendirme. Kafana çıkarım. Kafana çıkarım. Ha ne var? Ana bu öldürüyordu. Bu öldürüyordu. Kaç. Bu öldürüyordu. İşimiz bozuk bunda. İçine çekiyor her şeyi. Ah. <laughs> Of, arkadaşım da yiyecek dedi zaten. Yer tabi. Niye yemesin? Lan hadi hadi. Heh. Arkadaşlar böyle doğuyorsunuz. Merak etmeyin. Aynı şeyi atıyor zaten arkadaşlar.
Minik olduk diyor arkadaş. Evet, minik olduk biraz yani arkadaşlar. İnsanların üstüne çıkamıyorum arkadaşlar. Arkadaşım minik olduk yine. Hihi diyor. Lan ölürüz. Neyse ben arkadaşlar gideceğim. Geleceği varsa arkadaşlar göreceği, gele, geleceği varsa göreceği de vardır arkadaşlar. Allah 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 arkadaşlar öldüm. Öldüm yazıyor. Allah. Arkadaşlar kaçırdım öldüm yazarken ya. Lan hadi gir. Hayda. Heh. Ve girilmiyor arkadaşlar galiba. Yusuf geldi arkadaşlar. Arkadaşımla konuşuyorlar. Hadi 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 lan hadi lan hadi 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 hadi. Oha nasıl düşüyorlar arkadaşlar. İşte şike var arkadaşlar ya. Hadi. Fantik. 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 Lan hadi. Kafana çıkarım ha, sinirlendirme beni. Kafana çıkarım görürsün. Bu hangisi? Aa, arkadaşlar bu cindi. <laughs> Alan küçülüyor ama arkadaşlar hiçbir şey yok. Arkadaşlar arkadaşım askere gitti diyor. Oha ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar Yusuf arkadaşım gitti galiba. Ya da öldü bilmiyorum. Arkadaşım <laughs> gidiyor. Arkadaşlar arkadaşıma da arkadaşlık göndermeyi unutmayın Roblox'ta. Öf öf üstüme şey de üstümüze şey düşüyordu değil mi? Oha arkadaşlar iki seksen uzandı. Arkadaşlar çok fena olduk ama.
Arkadaşlar biraz sesini özür dilerim. Arkadaşlar. Arkadaşlar hadi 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 hadi. Hadi lan. Arkadaşlar nedense on üç aboneye düştüm, bilmiyorum. O aboneyi yükseltmem, yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Yani niye düştük onu da anlamadım arkadaşlar. on beştim. on üçe düştüm. İki takipçim gitmiş arkadaşlar. Hadi lan. Lan hadi. Arkadaşım böyle kaldı ama bilmiyorum. Bu son e, kattır arkadaşlar. O kadar uzun çekmeyeceğim. Yani yedi dakika, dokuz dakika olur arkadaşlar. Lan hadi. yirmi dört, yirmi dörtte kaldı arkadaşlar. Bilmiyorum, o yine bir şey oldu. Ben karakteri resetleyeceğim. Herkes kaldı arkadaşlar. Bir şey oldu oyuna. Haydi abi biz de böyle kaldık. Lan hadi. Ee, oyun takıldı galiba arkadaşlar. Bari arkadaşlar biz de videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar. Bu tür asansör oyunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden dokuz like yedi like üzeri istiyorum arkadaşlar. Lafı çok, çok uzatmadan arkadaşlar videomuza bitirelim. Diğer videomda görüşürüz. Bay bay.